Hoş geldiniz arkadaşlar.
Geldiniz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Den. <laughs> Zehra dur ya. <clears throat> Dan the man'de en son çok zor bir bölümü geçmiştik değil mi Zehroşko?
Kıkırak.
Kıkırak mı yiyorsun kız? En son çok zor bir bölümü geçtik. Ana hikayemizde e, <laughs> üç nokta üçü bitirdik. dört nokta birden devam edeceğiz. Sen karakteri değiştirmek mi istiyorsun?
Hı hı.
Hadi gel bakalım ne varmış orada. <clears throat> Karakterimizi ne yapalım? Arı, arı yapalım mı?
Ha, bak karakteri senin değiştirmek.
Ne?
İnsanları.
Ne?
İnsanları değiştirmek istiyor.
Adı ne?
Hayır insan.
Şöyle mi olsun yani?
Ee, bak adımı değiştirelim.
Arı. Bak şu da güzel.
Hayır baba adamın kendisi. Baba adamın kendisini değiştirelim.
Tamam. Tamam, değiştirelim dur. Şu açılmamış daha, bunu alalım.
Evet. Ama oluyor.
Al diyor hocam, alabilir misin? Al, alamıyoruz. Daha açılmamış orası. Şununla oynayalım mı? Şu.
Baba ya bak adamın kahramanını değiştirelim.
Söyle sen. Kahraman adını mı değiştirecek? <laughs> Anlamadım ki neyi değiştirecek?
Kahramanını değiştirelim.
Kardan adam değişti işte. Balık olduk bak.
Hayır baba ya kendisini değiştirelim.
Böyle mi olsun? Ha, sadece üstünü mü?
Adamın kendisini değiştirelim.
Altı yine kardan adam mı kalsın yani?
Evet.
Al altı. Kar.
Ya baba öyle değil. İnsan halini değiştireceğiz.
İnsan mı olsun? Onu mu diyorum? Böyle mi olsun? He?
Hayır insan halini normal halini değiştireceğiz.
Böyle olsun.
Hayır öyle değil.
Bu mu olacak?
Evet öyle oldu.
Ha desene kız. Deni mi alıyoruz yani? Den mi olsun yine?
Şu olsun bak.
Bu mu? Jos mu?
Tamam.
Jos'u o zaman geliştirmemiz lazım. Dur.
Değiştirebiliyor muyuz?
Geliştireceğiz çünkü o çok şey geri kaldı yani. Çok dayak yeriz öyle. Jos, Jos. Jos'la oynuyoruz ki onu değiştirelim. Çok dayak yeriz sonra. Yeter mi bu kadar?
Hayır doğru. Olmaz.
Biz dayak yemeyelim değil mi?
Baba şurada tam kalmıştı. Bak şurada tam kalmış.
Onu da yap. Hmm, Jos süper oluyor Jos. Jos'a güç yüklüyoruz.
Evet.
Seviye on ikiye kadar çıkarttık.
Oo. Bir de gelişmiş güçlü saldırı olsun. Bir tane daha kaldı. Onu da yapıyoruz. Heh.
Bakın mutlu sütüm var.
İç bakalım muzlu sütünü. Hadi bakalım, hazır mıyız şimdi? Şimdi Josie ile başlıyoruz dört birden. dört birden başlıyoruz.
Tadına bir bakayım.
Bakalım ne yapacağız? Sen oynayacak mısın, ben mi devam edeyim?
Hmm. İkimiz de öyle.
Tamam hadi sen sütünü hallet, sonra bana erişirsin. Vıt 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 vıt.
Ya hallettim. Bir de tadına bakayım.
Hallettin mi? Vıt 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 vıt.
Çok güzel.
Güzel mi? Al bakalım. Hadi gel kız, düşeceğim burada. Anam kız, düşeceğim. Gel. Yürü bakalım şimdi, yukarı çıkacaksın herhalde Zehra.
Orayı gösteriyor. Çıkmaya çalışacağım.
Ne yapacağız burada? Dur dur. Ha, o şeye geldi. Dur bakayım. Heh. Dur dur dur. Hop. Bunu döv şimdi, döv döv döv.
Denemeyin.
Şuna basıyorsun ya bak. Heh, aferin sana. Aferin sana be. Hop oba.
Oraya atla.
Hop, döv bunu.
Aman dövemedim.
Dur şimdi gelecek gelecek. Hadi be.
Ay.
Eyvah.
Aa, bir tane.
Ay Zehro çok dayak yedik ya. Ay Zehro. Dur dur bekle. Sakin sakin gidelim.
Atlama atla.
Hop şimdi. Hop şimdi. Hop şimdi. Şimdi o gelince yine döveceğiz. Tamam mı? Hop döv.
Dövemedim.
Vur kız. Yumruk at. Yumruk at. Bekle. Heh. <laughs> Ezik o. Döv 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 döv. Affetme affetme affetme. Vur vur vur. Aferin. Bir daha bir daha. Aman bizi aşağı attı kız.
Ama ama dikenlere batmadık.
En azından oraya batmadık da bir canımız gitmedi değil mi?
Oo, puan aldım.
Hadi şimdi yine vur vur vur. Vur. Aferin sana. Bir daha vuracağız. Bekle.
Vuramadım.
Dur gelecek o şimdi. Vur. Kız yine düştük aşağı. <laughs> Hey. Nereye git? Basma. Allah Allah gittik.
Vurdum ben. Badem de koydum, ceviz de koydum.
Gittik burada gittik. Tıkandı.
Vay.
Dur.
Ne oldu?
Tıkandı orada, anlamadım ki. Şey tıkandı. Ben de anlamadım. Dur ben oraya geçeyim ki. Bunlar da bunlar da hep zora düşünce bizi çağırıyor.
Böyle
Kendileri bir şey yapmıyor.
oraya gidiyor.
Hop şurada bekleyelim. Şurada bekleyelim ki. Heh. Gelin şimdi gelin. Aha.
Ama
Şunu Hop. Va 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 va. Bize yumruk atıyor kız resmen. Heh. Gel şimdi gel gel. Gel gel gel. Heh, gel. Gel şimdi. Hop. Heh. Hop. Hop.
Onları vurmamız önemli mi?
Ya o bize düşman. Heh. Hop. Allah. Niye düştük?
Ama ama en azından dikenlere düşmedik.
Dikenlere düşmedik evet.
<laughs> Dikenlere ama düşmedik.
<laughs> Dikenlere düşmüyor da niye aşağı düşmüş?
Sağa gidiyorsundur, düşüyorsun.
Heh. Onu hallettik. Buradan da çıkacağız kız. Şunun üstüne mi çıkacağız? Hop. Heh.
Ne üstüne şunlarla.
Oo, ne oluyor? Oba. İyi geldik. Dum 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 dum. Müziği de güzel. Hop buraya geldik. Buraya geldik. Eyvah eyvah eyvah. Burada Allah. Eyvah.
Allah!
Kız. <laughs> Ne yaptık ya?
<laughs>
Ne o? <laughs> Daha en aşağı kadar düştük ya kız. Daha en aşağı düştük be çocuklar. Hop.
Birazcık babam şanssız. <laughs> Şans.
Vallahi aşağı kadar uçtuk yani. Allah dikenli. Şunun üstüne çıkacağız. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Şimdi
Hani iki dakika geçerdin?
<laughs> vallahi öyle oldu. Aman Zehro. Bura çok zormuş be.
Hani iki dakika geçerdin?
Vallahi bura çok zormuş ha. Öyle basit de duruyor ama hiç de basit bir yer değil yani. He? Şunların tepesinden şuraya geleceğiz. Sakin sakin gidelim bakalım. Hop hop hobidik hobidik. Hop buradan hop. Aman aman hop Allah.
Ama.
Şurada zorlanıyoruz. Evet. Hop. Heh. Burada bekleyeceğiz şimdi, tamam. Burada heh. Hop oba oba. İyi gidiyoruz. Of, ilk korkuyu atlattık. Oh çok şükür be. Şuraya geldik Zehra. Artık buradan da herhalde bir kayıt yeri açarlar bize.
Ama o da sen geç sonra bana.
Tamam dur bir kayıt yapalım da Zehra. Oradan sana atayım bunu. Biraz zormuş be. Oh elma aldık.
Ben, ben yaparım şimdi.
Dur.
Ver.
Şu kayıt alak, kayıt alak, kayıt alak.
Zehro yardım etmen lazım. Çok dayak yiyoruz. Zehro lütfen. Hayır buradan bitmeyelim artık. Ah be Zehro, yine baştan mı başlayacağız be Zehro be. Keşke burada sen yardım etseydin.
Babaşı ben yapabilir miyim?
Hadi gel. O yukarıda ben ne, ne yapalım biliyor musun? <laughs> Zehro sen ateş et.
Göreceksin sen yani.
Ben de bunlarla gideyim. O yukarıya çıktığımızda silah alacağız ya, onları dağıtalım orada.
Bu oraya ne zaman gideceğiz yukarı?
Bekle bekle, ben öğrendim işi. Sen rahat ol, sen rahat ol.
Ben bilmiyorum.
Allah! O gelecek şimdi, döv onu. Döv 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 döv. Aferin sana be. Ya gördün mü? Gördün mü? Siz kim? Vur şimdi. Vur vur vur. Of tamam, olsun olsun olsun.
Aman.
İyi gitti. Anam dur, heyecan yap.
<laughs>
Heyecan yaptık heyecan. <laughs> Heyecan yaptık. Panik yaptık. Vur vur vur. Vur. Of. Tamam.
Ama kavga düşüyor.
E, tamam onu halledeceğiz. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Vur şimdi, vur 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 vur. Aferin, vur vur. <laughs> Siz ki, kimsiniz ya? Şimdi yine geliyor. Vur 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 vur. Vur. Bir daha gelecek. Dur bekle bekle gelsin. Vur. Aferin be. Bekle şimdi. Ya onlar kim Zehro ya? Zehro onlar kim? Oba. Geldik mi buraya? Geldik. Bekle şimdi. Yukarıda silah alacağız ya, orada senin çok iyi şey yapman lazım. Silah atman lazım. Bekle şimdi. Onlar kim ya? Bizi kimmiş onlar? He? Kim? Kim onlar? Kim? Değil mi Zehro? O <coughs>
Ağzında valim bekletiyor.
neyi bekletiyor?
Ağzındaki vademi bekletiyor.
Badem mi bekletiyor? Niye? Allah.
Bekletiyorum. Ben istiyorum.
İyi tamam. Dur. Düştük buraya kadar be Zehro be. <laughs> Attık orada, hava yaptık. He? <laughs> Hava yaptık, havamız söndü mü?
Havuç havuç.
Avuç avuç. Şu tepeye gidersek Zehro. Hop. Heh. Vur şimdi, vur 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 vur. Ha geliyor şimdi. Zehro şimdi silah alacağız. Vur bakayım. Ha. Şunu aldım şimdi. Vur bakayım. Vur. Bir daha. Buna vur. Bunu aç aç. Ha. Silah hangisi? Bak bakayım, üstteki mi?
Hayır bu.
Hayır, silahı da aldık ya. Üste bas. Ha tamam. Bekle şimdi ama şimdi atma, tamam mı? Bekle.
Tamam.
Yukarıya geleceğiz ya onların oraya. O zaman.
Sana at deyince atacağım.
Onlara gelince at hepsini. Hop.
Ama sen at.
Geliyoruz, heyecanlı mısın? Elmayı alınca oradayız.
Şimdi vur buna. Önce vur buna. Heh. İçinden ne çıkacak? Ha, altın çıktı. Zehro hazır mısın? Silah vur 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 silah. Silah. Allah be. Ha, vur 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 vur. Silah silah. Oba. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Ben çok iyi.
Silah bitiyor. Tamam olsun, güzel oldu. Ne alameti kız o? Niye bize başa mı attı? Fit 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 fit. Niye başa attı? Fit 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 fit. He?
Şimdi vi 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 vi.
Öteki bölüme devam edelim buraya. He? He?
Hı?
Öteki bölüme mi devam edelim? Yapalım mı?
Yapalım.
Hadi gel yapalım. Şimdi görecek onu. Şimdi görecekler görecekler. Gel buraya, gel buraya. Yarasa gel buraya, yarasa. Yarasa gel buraya. Gel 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 gel. Geleceksin sen, geleceksin. Dayak yemeye geleceksin. Gel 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 gel. Çat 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 çat. Bir daha gel sen şimdi, bir daha. Gel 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 gel. Çat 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 çat. Aa, bize de vurdu be. Vurmasa iyiydi. He? Vurmasa iyiydi. Hop oba. Allah. Kız. <laughs> Tüh. Düşmeseydik işte. Allah yine vurdu be kız. Bize vurdular. Oh iyi attık onu. <laughs>
Tekme atınca atacağım ben.
Üç. Dur bekle şimdi. Şimdi güzel oldu Zehro. Şimdi iyi oldu Zehro. Allah. Kız.
Niye öyle oldu?
Anlamadım ki. Eyvah eyvah.
Eyvah.
Kafamıza tuğla indi ya. <laughs> Şansı. Hop. Heh. Şurada şimdi çıksın. Hop buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bekliyorsun. Güzel. Ey, sakin sakin. Onlar gelsin. Onlar gelsin. Çok istiyorsa. Zero. Onlar gelecek. Biz buradayız nasıl olsa. Biz buradayız. İstediğiniz kadar gelebilirsiniz. Zehroş geldi. Silahımızı alıyoruz şimdi. Aa silah verme diye kız bu sefer.
Allah.
Tüh. Görüyor musun? Anladılar yenileceklerini. Yenileceklerini anladılar. He? Hop. Hop.
Ama tekmeyi yaparım ben.
Hop. Yapacağız. Şimdi onları harcayacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım sen de ben de sen de ben de ikimiz beraber. Beraber gidiyoruz. Zero basılı tutunca şey oluyor diyor. Şöyle bak. Hop. Hatırladın mı? Oba. Siz bırak. Bırak. Ah be bıraksana. Böyle tutacaksın. O güç alınca bırakacağız. Heh, anladın mı? Oo. Dur bakalım.
Gel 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 gel.
Hadi şimdi buna. Oo, ah be. Tam dayak yedik orada.
Yakındayken yapma da öyle. Oba. Oo çok bunlar saldırıyor ya. Bırak. Ha öyle bırakacaksın. Tutmayacaksın devam. Anladın mı? Heh. Bak şimdi yap. Hop bırak. Oo. <laughs> Gördün mü? Gördün. Bırak. Oba. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Karga da öldüreyim.
Bir
Ama karga öldürmez ki.
yarasa öldü. Yarasa gitti.
Ama yarasalar öldürülmez ki.
Ama bize saldırıyorlar Zero. Ne yapalım? Oh paralarımız var. Zero. Hop. Bırakıyoruz ve darma duman ediyoruz. Bırakma, hayır yapma. Dur. Fazla aşağı git. Yapma şimdi dur. Bekle, bir şey yapma. Yukarı çıkacağız. Yapma. Zero dur. Yukarı çıkacağız. Hop. Orada yapacağız. Bir tane kayıt vermedi bize ya. Ha şurada Zero. Allah be. Dur dur. Şu çok önemli. Kayıt, kayıt yapmamız lazım. Oradan bari devam ederiz. Bekle. Hop. Hop. Oh be. Çok şükür. Çok şükür.
Öldürür.
Çok şükür. Hadi artık buradan gittiği kadar gidelim. He? Buradan gittiği kadar gidelim. Ondan ah senin sevdiğin yere gel. Ne alalım?
Silah varsa silah alacağım.
Bak sen ne istiyorsan al. Silah var.
Silah.
Alıyoruz mu? Aldık tabii ki. Zero.
Ben bir daha gidelim kalp alırım.
Bir daha girince kalbi verecek mi acaba? Ha mantıklı kız. Vermiş olabilir.
Gözünü de aldı.
Ha kapı kapandı ama bir şey alamıyoruz artık. <laughs> Gördün mü kapıya ne koydu? <laughs> Giremiyoruz.
Gidemiyorum.
Sömürdük kapıyı. Senin silahın var ha ona göre.
<laughs>
Oo tren kalkıyor Zero.
Kalsın.
Tren. Oo bunlara mı kaçacağız? Kaçacağız.
Ama silah atmama gerek yok şu an.
Yo şu an ay kafamıza indi. Allah yandık.
Şu an silah atmama gerek yok değil mi?
Yok yok. Aa bak şunlar da yarasalar gelirse atacağız. Saldırır onlar, onlar saldırır.
Biraz ama yukarı geldi.
At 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 at. At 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 at. Yapma at. At at. At sen. Geliyorlar, saldırıyorlar bize.
Ama tekme atacaktım.
Gitti. Öteki bölümden devam edeceğiz.
Görüşmek üzere.
Hepinizi çok seviyoruz. Kayıt olduğumuz yerden devam edeceğiz artık.
Görüşmek üzere.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Kalp mi alıyoruz? Ne yapıyoruz?
<laughs>